Herkese merhabalar. Seher'in hafızası yerine gelsin, Yaman'la geçmişte yaşadıklarını hatırlasın diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Dilerseniz Emanet dizisinin yeni bölümüne geçelim. Yaman ve Seher'in arasındaki sorunlar çözülmüşken Seher'in kaza geçirmesinden sonra hafızasını kaybetmesi bu aşkı bir kez daha engellemiş oldu. Seher Yaman'a düşmanı gibi davranması Yaman'ı çok üzse de her şeye rağmen Yaman sevdiği kadının iyi olmasını beklemek zorunda kalacak. Seher de Yaman'ın her hareketinden etkilenip ondan uzaklaşmaya başlayacak. Seher konakta sadece Yusuf'la kendisini yakın hissedecek. Onun dışında Seher Yaman dahil herkese karşı mesafeli olacak. Yaman ise Yusuf'u kullanarak Seher'e yakın olmaya çalışacak. Bunun dışında Yaman geçmişte Seher'le yaptıklarını bir kez daha yapıp Seher'in hafızasını geri getirmeye çalışacak. Yaman ve Seher zaman geçirdikçe Seher yavaş yavaş geçmişte yaşadıklarını hatırlamaya başlayacak. Bizler de artık Seher'in düzelmesini, yarım kalan Yaman ve Seher aşkının başlamasını istiyoruz. Fakat Seher'in düzelmesi için zaman gerekiyor. Bu yüzden Seher zamanla düzelecek ve yarım kalan Yaman ve Seher aşkı kaldığı yerden devam edecek. Diyelim ve analizimizi burada sonlandıralım. Bir sonraki emanet analizimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.